Başbakan Erdoğan, Bdp lideri Selahaddin Demirtaş'ın Uludere'deki bombardıman emrinin kendisinin verdiği iddiasına sert tepki gösterdi. Bu siyaset seviyesiz, ahlaksız siyasettir dedi. Erdoğan, Chp Tüzük Kurultayı üzerinden Kemal Kılıçdaroğlu'na da önemli göndermelerde bulundu.
Kendisine grubumuz adına hoş geldiniz diyorum.
AK Parti grup toplantısında konuşan Başbakan Erdoğan BDP'ye tepkiliydi. Selahaddin Demirtaş'ın Uludere'deki bombardıman emrini kendisinin verdiği iddiasına sert tepki gösterdi.
Şunu Bdp Genel Başkanı'na hatırlatmak isterim. Başbakan'a yönelik bu tür cahilce iddialar BDP'nin Uludere hadisesini istismar çabalarını Uludere hadisesi için yapılan basın toplantısında kahkaha atma ahlaksızlığını örtmez, örtmeye de yetmez.
Başbakan BDP'yi seviyesiz, ahlaksız siyaset yapmakla suçladı.
Tüm bölgenin refahını, huzurunu Chp Genel Başkanı da BDP'nin bu ahlak dışı iddiasına, iftirasına sahip çıkmış. Bdp Genel Başkanı'nın bu iddiasını tekrar etmek gibi bir hata işlemiştir. Sadece Bdp değil, ana muhalefet partisi Chp tam bir acziyet içinde. Chp o kadar acziyet içinde ki en başından itibaren Uludere hadisesinde BDP'nin peşine takılıp gitmekten hiç gocunmadı, hiç yüksünmedi. Ben halk oylaması ve 12 Haziran seçimleri öncesinde CHP'nin lokomotif, BDP'nin de onun vagonu olduğunu söylemiştim. Sözümü geri alıyorum. Meğer lokomotif Bdp, vagonu da CHP'ymiş.
Erdoğan, Chp Tüzük Kurultayı üzerinden Kemal Kılıçdaroğlu'na da önemli göndermelerde bulundu.
İnşallah büyümeye devam edecek. Anadolu'da çok güzel bir söz var. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. İşte CHP'de şimdi o ah çıkıyor. Aheste aheste çıkıyor. Chp Genel Başkanı partisinin içindeki sıkıntıları aşmak için, güya gündemi değiştirmek için akla ziyan açıklamalar yapıyor. Akla ziyan iddialara sarılıyor.
Başbakan Kılıçdaroğlu'na manşetle gelen manşetle gider dedi.
Kendi arkadaşlarının kendisiyle ilgili iddialarına çıt çıkarmayan Sayın Kılıçdaroğlu belki gündemi değiştiririm diye BDP'nin ipine, BDP'nin hezeyanlarına sarılıyor. Kusura bakmayın Sayın Kılıçdaroğlu. Biz söyleyeceğimizi zamanında söyledik. Manşetle gelen manşetle gider. Ayak oyunlarıyla gelen ayak oyunlarıyla gider. İşte bir CD olayı, ben aday değilim diye genel başkanını ziyaret et, çıkınca o açıklamayı yap, ertesi günde hemen aday oluver. Çok dürüst bir insan maşallah. Ama Allah var. Biz AK Parti olarak Sayın Kılıçdaroğlu'ndan son derece memnunuz.